Evet, akşam saati şu an Ünye trafiğinden Fatsa tarafına giden araçları görüyoruz akşam akşam. Bakalım kaç tane flash patlayacak. Siz değerli izleyiciler bugün göreceksiniz. Evet. Gördüğünüz üzere şu an yeşil ışık yanmak üzere. Bakalım. Evet. Yeşil ışık yandı sayın seyirciler. Ben de radarın bulunmuş olduğu platformu çekiyorum şu an. Bakalım kaç kez yanacak. Evet. Bekliyoruz. Kaç araba? Kaç araba bakalım ceza yiyecek, göreceğiz şimdi. Evet. Şu an için şu an ceza yiyen yok. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, evet. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Ordu Büyükşehir Belediyesi paraya para demiyor. Paraya para demiyor. İnanılır gibi değil. Evet. 5 tane bir ceza kestik sayın seyirciler şu an. <laughs> Kısa günün harcı. Haydi Ordu Büyükşehir yine iyisin.